Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, NATO Genel Sekreteri ve Gürcistan Başbakanı ile ayrı ayrı görüşmeler gerçekleştirdi. ABD Başkanı Joseph Biden, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e tebrik mektubu gönderdi. 109 yıllık kahramanlık hikayesi. Bugün 18 Mart Çanakkale Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 109. yıl dönümü. Sayın dinleyenler, haberlerimize geçiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 17 Mart'ta Azerbaycan'ı ziyaret eden NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le baş başa görüştü. Baş başa görüşmenin ardından Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg basına açıklamalarda bulundu. Dışişleri Bakanları ve Başbakan Yardımcıları arasında sınırların sınırlandırılmasına ilişkin yapılan görüşmeler sorunun çözümü için iyi bir fırsat olduğunu gösteriyor. Geçenlerde de belirttiğim gibi barışa her zamankinden daha yakınız. Bu sözleri Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le yaptığı basın toplantısında dile getirdi. Devlet Başkanımız devamla şöyle dedi.
But now, as a result of restoration of territorial integrity of Azerbaijan, we are very close, I think and I hope, to have a breakthrough.
Bugün Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün yeniden sağlanması sonucunda bu konuda nihayet bir sonuç elde edileceğine inanıyorum ve umut ediyorum.
And that will be a very serious geopolitical change in the Caucasus.
Bugün Güney Kafkasya'da çok ciddi bir değişim olacağını düşünüyorum.
That will mean that peace will come to the Caucasus and
Bu uzun zamandır beklenen barışın burada sağlanacağı anlamına geliyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 16 Mart'ta resmi temaslar için Bakü'ye gelen Gürcistan Başbakanı Irakli Kobahidze'yi kabul etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Gürcistan Başbakanı Irakli Kobahidze ikili ve heyetler arası görüşme gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev görüşmeler sonrasında düzenlenen basın toplantısında Gürcistan ve Azerbaycan'ın daima birbirinin yanında olduğunu söyledi. Gürcistan ve Azerbaycan halklarının yüzyıllardır iyi komşuluk ilişkileriyle yaşadığını vurgulayan devlet başkanımız, iki devlet arasındaki ilişkilerinde bu sağlam temel üzerine inşa edildiğini kaydetti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan'ın ve Gürcistan'ın ortak çabalarla sadece kendi ekonomik kalkınmalarını sağlamakla kalmayıp aynı zamanda bölge ve Avrasya içinde önemli ülkeler haline geldiğini kaydetti.
Resmi temasları için Bakü'ye gelen Gürcistan Başbakanı Irakli Kobahidze görüşmelerin ardından düzenlenen basın toplantısında Gürcistan'ın toprak bütünlüğüne destekleri nedeniyle Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e teşekkür ederek kendilerinin de Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü her zaman desteklediğini belirtti. Irakli Kobahidze, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le ikili gündemin yanı sıra global siyasi olayları da müzakere ettiklerini bildirerek barış konularına özel dikkat gösterilmesi gerekiyor ve bizim tutumumuz da bu yöndedir. İstikrara mümkün olduğu kadar katkı sağlamaya çalıştık. Bu tutumumuzu gelecekte de sürdüreceğiz dedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joseph Biden, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e tebrik mektubu gönderdi. Mektupta şu ifadeler yer alıyor. Sayın Cumhurbaşkanı, Amerika Birleşik Devletleri halkı adına sizlere ve Azerbaycan halkına en iyi dileklerimi sunuyor. Nevruz Bayramınızın huzurlu, bereketli ve neşeli geçmesini diliyorum. Bu yıl boyunca bölgesel bağlantıyı ilerletmek ve ekonomik kalkınmayı genişletmek için sizinle birlikte çalışmak istiyorum. Nevruz Bayramınız kutlu olsun. 17 Mart'ta Haydar Aliyev Merkezi'nde İlmeler İçinde Yaşayan Miras, Özbekistan'ın Nakışlarına Yolculuk adlı sergi açıldı. Serginin açılışına Azerbaycan Cumhurbaşkanı 1. Yardımcısı Mehriban Aliyeva ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Saida Mirziyoyeva katıldı. Serginin açılış töreninde konuşan Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Anar Alekberov, Azerbaycan'la Özbekistan arasında yüzyıllardır süregelen dostluk ve kardeşlik ilişkilerinin özellikle son yıllarda Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Cumhurbaşkanı Şavkat Mirziyoyev'in kişisel ilişkilerine dayanarak başarıyla geliştirildiğini vurguladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Cumhurbaşkanlığı İdaresi Dış Politika İşleri Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev, Çin ziyareti kapsamında bu ülkenin Ekoloji ve Çevre Bakan Yardımcısı Zhao Yinmin'le görüştü. Görüşmede COP29 ile ilgili yaklaşan konular, iklim adaleti, ortak ancak farklılaştırılmış sorumluluklar kavramı ve küresel ülkelerin iklim eylemi ve yeşil geçişe ilişkin görüşler hakkında kapsamlı tartışmalar gerçekleştirildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, İran'ın Bakü Büyükelçisi Seyit Abbas Müsevi ile görüştü. Görüşmede Gazze bölgesinde yaşanan son gelişmeler ve ikili ilişkiler değerlendirildi. İki komşu ülke arasındaki ilişkilerde yeni bir sayfa açılmasının önemi de vurgulandı. Azerbaycan Başbakanı Ali Asadov 16 Mart'ta Nobel Barış Ödülü sahibi Muhammed Yunus'la bir araya geldi. Toplantıda 11. Küresel Bakü Forumu'nun önemi vurgulanırken birçok ülkeden devlet ve hükümet başkanlarının, tanınmış siyasi ve kamuoyu temsilcilerinin katılımı etkinliğin prestijinin bir göstergesi olarak değerlendirildi. Azerbaycan'ın bağımsızlık dönemindeki başarıları ve dinamik gelişme yolu aktarıldı.
Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov, Pakistan İslam Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanı General Sahir Şamşat Mirza'ya taziyelerini iletti. Taziye mesajında şöyle deniliyor. Pakistan'ın kuzeybatı bölgesinde teröristlerin hain saldırısı sonucu Pakistan Silahlı Kuvvetleri askeri personelinin şehit olduğu ve yaralandığı haberi beni son derece üzdü. Hayatını kaybedenlere rahmet diliyor, yakınlarının acısını paylaşıyor, ailelerine başsağlığı ve Allah'tan sabır diliyoruz. Ermenistan'ın kendi topraklarında ve işgal ettiği Azerbaycan topraklarında Azerbaycanlara ait kültürel mirasları sistematik ve kitlesel bir şekilde yok ettiği herkese malum. Ermenistan arazisinde 300 cami, yüzlerce mezarlık ve çok sayıda kültürel anıt yeryüzünden silindi. Ermenistan, Azerbaycan kültürel mirasının durumunu izlemek amacıyla UNESCO misyonunun ziyaretine izin vermiyor. Bu görüşlere Batı Azerbaycan topluluğunun konuya ilişkin açıklamasında yer verildi. Açıklamada belirtildiği gibi Avrupa Parlamentosu'nun sahte milletvekilleri Azerbaycan'a iftira atıp dini temelde ihtilaf yaratmak yerine UNESCO misyonunun Ermenistan'a ziyaretini hayata geçirmek, Azerbaycan'ın kültürel mirasının yok edilmesini durdurmak ve yok edilenleri yeniden restore etmek için çaba göstermeli ve çoğu daha da önemlisi Ermenistan'dan sınır dışı edilen 300 bin Batı Azerbaycanlı'nın geri dönüşünü desteklemelidir. Kanada'da Yeşil Bir Dünya için Dayanışma Yılı kapsamında COP29'a adanan bir etkinlik düzenlendi. Etkinlikte COP29 Uluslararası Konferansı'nın Azerbaycan'ın Bakü şehrinde düzenlenmesinin özellikle önem taşıdığı belirtildi. Bu tüm dünya ülkelerinin Azerbaycan'a olan güveninin ve saygısının yüksek olduğunun göstergesidir. Forumda aynı zamanda COP29 etkinliğinin ülkemizde düzenlenmesinin gençler için yaratacağı fırsatlar ve uluslararası ölçekte gençler arasında ortak girişim ve işbirliğinin önemi konusunda görüş alışverişinde bulunuldu. Da bir göç kervanı işgalden kurtarılan Füzuli şehrine yola çıktı. Şöyle ki bu aşamada 34 aile kendi yurduna dönüyor. Bugün 18 Mart Çanakkale Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 109. yıl dönümü. Türkiye tarihinin dönüm noktalarından biri olan Çanakkale Savaşı 19 Şubat 1915'te Çanakkale Boğazı'nda yapılan deniz savaşı ile başladı. 325 gün süren muharebeler 9 Ocak 1916'da Türk ordusunun zaferiyle sona erdi. 18 Mart 1915'te Çanakkale'de kazanılan deniz zaferi Türkiye'nin geleceği açısından bir dönüm noktası oldu.
Bu kanlı savaşa binlerce Azerbaycanlı katılmış, 3000'den fazla Azerbaycanlı şehit olmuştur. Azerbaycanlıların Çanakkale Boğazı da dahil olmak üzere çeşitli cephelerde Türk ordusunun saflarında çalışmaları tüm dönemlerde Azerbaycanlıların Türk kardeşlerinin yanında olduklarını, Türkiye'nin toprak bütünlüğü için kardeşlerimizle birlikte aynı cephede, aynı siperde savaştıklarını bir kez daha teyit etmektedir. Bu Azerbaycan-Türkiye kardeşliğinin ezeli ve ebedi olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Değerli dinleyenler, ana haber bültenimiz sona erdi.